Hepinize merhaba arkadaşlar, sürekli Brookhaven bug'ı göstereceğim size. Bu bug cidden garip bir bug. Şimdi önce şuradan ana sayfa kameraları tıklıyoruz. Şöyle. Şöyle buraya geliyoruz ve şuradan şöyle çekelim. Bunlardan birini alıyoruz. Herhangi birini git diyoruz. Bunu alıyoruz şimdi. Ve aldıktan sonra buraya gelip burada çece AFK yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra bu karakterimiz böyle olması lazım. Sonra buradan gelip oda kontrol yok. Ev kısmından evi siliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir yer oluyor. Bütün odalarda resim var. Buradan çıkmak için şöyle yapmanız lazım. Bu arada ben AFK'dan nasıl çıkılıyor yani bulamadım. AFK yazıyorum ya, olmuyor. Ya herhalde reset çekeyim bir saniye. Reset çekince oluyordur herhalde.
Ömer Utku, sen sütü inşallah orada içmiyorsun Ömer Utku.
Deneyelim. Evet, bu bug böyle. Gördüğünüz gibi böyle bir bug var. Görüşürüz.